Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün kütüphane modundayız. Kütüphane modunda Vural Üzül'le beraber güzel bir maç oynadık ve bundan kısa kesitleri sizlerle paylaşıyorum kardeşlerim. Videoya geçmeden önce dostlarım lütfen kanalıma abone olup videoma da like atarak bana destek olun. Çok teşekkür ediyorum şimdiden yardımlarınız için, seviliyorsunuz kankalar. İyi seyirler, hadi videoya geçelim. Vural kardeşim kolay gelsin.
Vural Üzül.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. İzleyen herkese selamlar dostlar, saygılar, merhabalar. Keşke daha iyi bir zamanda şey yapabilseydik ama bir ping sorunu yaşıyorum. Üf. Sesim geldi değil mi?
Evet evet geldi.
Ha tamam. Tamam.
Reis gerçek mi bu? Yok değil herhalde ya.
Killing spree for the blue team! Killing spree for the red team!
Vural'ın çakmaları çok çakma olabilir. Lütfen dikkatli olun. Bilir, lütfen dikkatli olun.
Oğlum.
Ya konuşma. Vallahi vural üzül.
Harbi gerçek lan.
No mercy! Target down!
Harbi gerçek lan.
Nice shot! Enemy down! Kill! Nice shot!
Abi yedi yüz elli pingle oynuyorum, yedi yüz elli. Abi bu ne?
Vural oyunda bu aralar sanki çok olmaya başladı gibi.
Va oyunla ilgili değil daha, benim internetimle ilgili bu şu an ya.
Ha, internetten mi?
Hı hı. Evet evet.
Vural üzül aynı.
Cover me!
Bu silah boncuk atıyor galiba arkadaş.
Biraz.
Bak kaç tane headshot vurduğumu sayan var mı bilmiyorum ama.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
on yedi dakika mük. Hiç sıkılmadan izledim. A V M'ye Deagle sıkıyorum ya.
Kalbime inecek.
Kankalar şöyle bir sesi kapattım.
Aynıyım aynıyım Vural Üzül'le aynıyım.
Nice shot!
Biraz sesi
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kendime nah yaptığım sahneyi izlediniz mi? Oğlum bir şey değil mi? Kendim bile kendim bile izlerken yıkıldım o sahneyi ya. Çok güldüm var ya kendim.
Hayır hayır hayır.
O an nasıl bir şeye geldiysem.
Oo, tavaya geçti arkadaşlar.
Reloading!
Vallahi abi pingim olmasa ben bu kütüphane iki dakikada falan bitiriyorum normalde ama.
Herkes dikkatli olsun. Helal.
Tavacıya düşmeyelim.
Nice shot!
Biraz sessiz bir şekilde devam ediyor arkadaşlar oyunumuz. Şöyle ufaktan tefekten muhabbetler yapıyorum ben. Umarım size zevkli bir maç sunabiliyoruzdur kardeşlerim. Bir bakalım bir yarış.
No mercy!
Ha, elde tava.
Hayır hayır hayır.
Oo, tavaya geçti arkadaşlar.
Herkes dikkatli olsun.
Dead!
Helal.
Tavacıya düşmeyelim. Süpersin.
Ben de aldım eline kadar.
Expired!
Aa, A V M gelmiş ya.
Enemy down!
Ah be.
Aa, pardon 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 pardon.
Red team victory!
Dört kaç dört kaç dört kaç. Neyse sağlık olsun.
Oyunu bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde güzel, hafif sessiz, güzel muhabbetli bir maç oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir kardeşlerim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bay bay.